Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere mexc borsasına nasıl üye olabilirsiniz? mexc borsasında e, nasıl alım satım işlemleri yapabilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğim. E, ve yeni kullanıcılara özel arkadaşlar mexc borsasının yapmış olduğu bir etkinlik var. Yeni kullanıcılar yirmi dolar ve e, beş M X token kazanabiliyor. E, yine ayrıca bu etkinlikten sizlere bahsedeceğim. E, o yüzden videoyu lütfen başından sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Öncelikle mexc borsasında herhangi bir üyeliğiniz yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak üyelik oluşturabilirsiniz. Açıklama kısmındaki kayıt linkine tıkladığınızda karşınıza böyle bir ekran gelecek. Buradan mail adresinizi yazıyorsunuz. Bir şifre belirliyorsunuz. Bu kısımda bizim davet kodumuz otomatik olarak çıkacak zaten. Daha sonrasında kullanıcı sözleşmesini de onayladıktan sonra kayıt ol butonuna tıklayarak üyeliğinizi oluşturabilirsiniz. Üyeliğinizi oluşturduktan sonra arkadaşlar hesabımıza giriş yaptık. Hesabımıza giriş yaptığımızda öncelikle mexc borsasında alım satım yapabilmeniz için bir para yatırmanız gerekiyor. Para yatırma işlemlerinden bahsedeceğim sizlere öncelikle. Ee, burada arkadaşlar ayrıca şu anda mexc borsası en düşük işlem ücretlerini ve en yüksek getirileri sunuyor. Şu anda e, dünya çapında arkadaşlar en düşük işlem ücretleri mexc borsasında. Bakın burada e, spot piyasa yapıcı ve piyasa alıcı işlem ücretleri e, yüzde sıfır, e, yüzde sıfır vadeli piyasa yapıcı işlem ücreti ve vadeli işlemlerde piyasa alıcı işlem ücreti de yüzde sıfır nokta sıfır bir arkadaşlar. E, şimdi yani e, en düşük işlem ücretleri özellikle zaten spotta hiç işlem ücreti yok bakın. Hem piyasa yapıcıda hem piyasa alıcıda yüzde sıfırlık bir e, işlem ücreti var. O yüzden diğer borsalarda işlem yapacağınıza mexc borsasına gelip hiç komisyon ödemeden burada alım satım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. E, para yatırma ve çekme için arkadaşlar öncelikle bakın burada cüzdan kısmına geliyorsunuz. Buraya geldiğiniz zaman buradan e, spot hesabımıza gelelim. Spot hesabımıza geldiğimiz zaman buraya herhangi bir e, borsadan buraya kripto para gönderebilirsiniz arkadaşlar. Örnek veriyorum U S D T göndereceksiniz. Burada e, aşağı kısma geldiğinizde yatırma kısmına tıklıyorsunuz. U S D T yatırma kısmına tıkladım. Buradan e, ağınızı seçiyorsunuz. Fee ücreti düşük olması için mesela T R C yirmi ağından e, gönderebilirsiniz arkadaşlar. Burada e, Tron T R C yirmi ağını seçtiniz. E, U S D T. Burada cüzdan adresinizi görebiliyorsunuz. Bu cüzdan adresini kopyalayıp herhangi bir borsadan buraya e, kripto varlıklarınızı bu şekilde e, gönderebilirsiniz. Gönderdikten sonra hemen e, alım satım kısmından e, bahsedeyim sizlere. Alım satım için de burada e, spot kısmına geliyorsunuz. E, spot trade'i göstereceğim öncelikle. Daha sonrasında da futures'tan bahsedeceğim sizlere. Kaldıraçlı işlemlerden. E, spot'ta normal alım satım yapabilmek için buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Burada bakın hem limit emirler hem de piyasa emirlerinde hiçbir işlem ücreti ödemiyorsunuz. Bakın ana sayfada da yazdığı gibi spot piyasa yapıcı ve piyasa alıcı. Yani bu piyasa yapıcı ve piyasa alıcı nedir? E, limit emir ve piyasa emri.
E, piyasa emri direkt piyasadaki anlık fiyattan hemen alım satım yapmanıza olanak sağlar. Limit emir de belirli bir fiyat belirlersiniz. O fiyat üzerinden alım veya satım, e, yapmaya çalıştığınız kısımdır. Her ikisinde de yüzde sıfır işlem ücreti var arkadaşlar. Hiçbir şekilde işlem ücreti ödemiyorsunuz. Bakın burada da, e, gözüküyor piyasa yapıcı ve piyasa alıcı, e, yüzde sıfır, e, işlem ücreti olduğundan yine burada bahsediyor. Alım satım yapabilmek için burada hangi kripto para birimini e, seçecekseniz sağ taraftan buradan, e, seçebilirsiniz arkadaşlar. E, örnek mesela M X U S D T paritesini seçtim ben. M X token mexc borsasının kendi kripto para birimi. E, buradan sol tarafta, e, emir defterini görüntüleyebilirsiniz. Limit veya piyasa kısmından direkt anlık olarak alım satım işlemlerinizi, e, gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. E, bir de, e, burada mexc borsasının yaptığı bir etkinlikten bahsedeceğim sizlere. Türkiye kullanıcılarına özel bir etkinlik. Burada, e, mexc Türkiye'ye özel K Y C doğrulamasını tamamlayan yeni kullanıcılara, e, yirmi dolar vadeli işlem bonusu. Arkadaşlarınızı davet edin. Arkadaşlarınızla beraber airdrop kazanın ve beş M X token da kazanabiliyorsunuz burada ayrıca. E, beş M X token da şu an baktığımızda ortalama, e, on doların üzerinde arkadaşlar. Şu anda bir M X token iki nokta yetmiş dokuz dolar seviyelerinde. beş M X token da kazanabilirsiniz yine. E, bunu kazanabilmek için etkinlik detaylarına bakalım. yedi Ağustos'tan on üç Ağustos'a kadar devam ediyor arkadaşlar etkinlik. Öncelikle açıklama kısmındaki linkten yeni bir üyelik oluşturmanız gerekiyor. Üyelik oluşturduktan sonra bakın yeni hesap açarak yedi gün içinde K Y C doğrulamanızı tamamlarsanız yirmi dolar değerinde vadeli işlem bonusu kazanıyorsunuz. Burada K Y C doğrulamasını yapmak için de bakın, e, profil kısmına geleceksiniz. Burada kimlik doğrulama kısmı var. Buraya tıklayarak kimlik doğrulama işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. E, bu işlemi yaptıktan sonra yirmi dolar vadeli işlem bonusu kazanıyorsunuz. M X ödül kazanacak diyor. Şimdi burada da yeni üyelik oluşturduktan sonra eğer vadeli işlemlerde en az on beş bin dolarlık bir işlem hacmi yaparsanız da hem siz hem de ben beş M X ödül kazanıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde buradaki görevleri tamamlayarak yirmi dolar buradan, e, yaklaşık, e, on üç, on dört, on üç dolar falan da buradan alıyorsunuz. E, güzel bir, e, kazanç sağlayabilirsiniz yeni kullanıcılar için. E, o yüzden, e, hes-, hesabınızı oluşturabilirsiniz arkadaşlar açıklama kısmındaki linkten. E, vadeli işlemler kısmını da göstereyim. E, burada size verilecek olan, e, vadeli işlemler bonusu. Vadeli işlemlere gelelim. Bu bonus direkt çekilebilir değil. Vadeli işlemlerde verilen yirmi dolar. E, burada alım satım yaparak, e, kar elde ederseniz karınızı çekebiliyorsunuz. Ancak diğer verilecek olan bu M X ödülü direkt çekilebilir arkadaşlar. Spot hesabınıza gönderilecek buradaki beş M X token. E, Futures hesabımıza geldiğimizde burada K Y C doğrulamanızı tamamladıktan sonra arkadaşlar sizlere yirmi dolar burada, e, bir bonus bakiye verilecek. Bu bonus bakiye ile long veya short işlem açarak kaldıraçlı işlemlerde bir kar elde ederseniz, yani size verilen yirmi dolarlık bonusla bir işlem açtınız, örnek veriyorum. elli dolar yaptınız bakiyeyi. Bu aradaki otuz dolarlık karı direkt spot hesabınıza çekebiliyorsunuz. E, ayrıca dediğim gibi en az on beş bin dolarlık bir işlem hacmi de yaparsanız, e, Futures'ta e, burada beş M X token ödülü, e, kazanabiliyorsunuz. on beş bin dolar işlem hacmi yüksek gibi gözükebilir ancak kaldıraç kullandığınız için Bunu e, hızlı bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Örnek veriyorum, mesela yüz dolarlık bir bakiye gönderdiniz. on x kaldıraç kullanırsanız sanki bin dolarlık bir işlem açmış gibi olursunuz. E, bu şekilde de on beş kere işlem açıp kapatırsanız toplamda on beş bin dolarlık bir e, işlem hacmine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Örnek olarak e, kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz ve beş M X token ödülünüzü de e, buradan kazanabilirsiniz. E, bu şekilde arkadaşlar sizlere mexc borsasına e, kayıt olmayı, spot ticaret ve vadeli işlemlerden ve mexc borsasının yapmış olduğu bu etkinlikten bahsetmiş oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.